Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be
Agalarım öncelikle selamünaleyküm, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere arkadaşlar hassasiyet ve kontrol vereceğim ve taktik, çok önemli taktikler vereceğim bu videoda beyler. Yani eğiminiz her türlü bu videoda çok gelişecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, P C'den oynuyorum ben. bin iki yüz seksene bin seksen çözünürlüğüm var. E, bin ile arkadaşlar sekiz yüz D P I arası kullanıyorum. E, bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse, yani yorumlarda da yazarsanız atla tırmanın nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Telefon tablette oluyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal oluyordur diye düşünüyorum. Yani çok kolay bir şekilde ben tek bir tuşla direkt ben atla tırman yapabiliyorum çok kolay bir şekilde. Ee, hemen o zaman genel ayarlarımı falan göstereyim. Ateş ayarlarım burası böyle arkadaşlar. Yani öneririm burayı dokunda kullanmanızı. Zaten çok büyük ihtimal dokunda kullanıyorsunuz. Ee, dürbün ayarları beyler. Eğiminiz eğer çok kayıyorsa, yani şunlar da açıksa kapatmanızı tavsiye ederim. Yani eğitim sahasında bir deneyin, kapalı da kullanın. Belki eğiminiz gelişir. Bence, bence kapalı da kullanın. Bu arada arkadaşlar telefon ve tabletten oynuyorsanız bunları basılı tutup almanızı tavsiye ederim. Yani daha seri olabilirsiniz. Ama eğer dokuna alıştıysanız dokunda kalabilir. Hızlı dürbün değiş açıkta, odak uzaklığı da basılı tuta. Bunlar da harbiden bayağı bir işe yarıyor. Odak uzaklığı beyler şu işe yarıyor, hemen göstereyim. Mesela diyelim altı x'i direkt ben şöyle tek bir parmağınızla bakın ileri geri yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında hızlı dürbün değişte beyler şu mesela yakında adam var. Hemen şuradan parmağınızla lazeri çekip böyle vurabiliyorsunuz çok rahat. Ee, onun dışında ben bir daha ayarlara geçelim. <clears throat> Burası da böyle arkadaşlar. Şöyle gelişmiş kontrolüm, hızlı hızlı geçeyim şurasını şöyle. Ee, nişancı bakış açısı beyler, eğer telefonunuz küçükse bunu e, doksana ve şunu da yüz üçe alabilirsiniz ama eğer telefonunuz yani küçük olduğu halde bile eğiminizi böyle geliştirmek istiyorsanız seksende kullanmanızı tavsiye ederim. Yani seksende kullanınca adamlar daha bir büyük gözüküyor ve daha rahat mermi atabilirsiniz adamlara. Hızlı koşu hassasiyeti yüzde yüzde beyler. Nişan yardım kapalı kullanıyorum. Şurası da böyle.
Gelelim en önemli yere benim için. Bakın mesela diyelim telefonunuz altmış F P S. Şunu bak, bunu kapalı kullanmanızı tavsiye ederim. Şunu eğer açıkta kullanırsınız beyler. Bu ne biliyorsunuz arkadaşlar? Mesela diyelim telefonunuz altmış F P S, telefon ısındı. Bu kendine otomatikman on beş F P S, hatta beş F P S'e kadar bile alabilir. Zaten bak burada da yazıyor güç tasarrufu. Yani bunu açarsanız direkt ben bu kendini beş F P S alır ve çok fena kasar oyun. Onu da söyleyeyim. Bu beyler bin iki yüz seksene bin seksen, e, emülatör kodu. Şöyle hemen vereyim. Şöyle mobil kodunu da vereyim. Ya, beyler umarım kodlar çalışır. Kod çalışmazsa aşağıda Instagram hesabım var. Oradan, e, takip edip alabilirsiniz hikayemi. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta canlı yayınlara başlıyorum. Yani aşağıdan bir, e, takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar, e, kanalımızı, yani YouTube kanalımızda çoğu kişi arkadaşlar abone olmuyor. Şöyle ekrana getireyim, yani yüzde doksan altı falan kanala abone olmuyor. Aşağıdan bir abone olup bir de like bırakırsanız çok mutlu olurum. O zaman videomuza devam edelim. Dediğim gibi mobil kontrol kodu şu an ekranda. Yani nasıl olduğunu göstereyim. Kod çalışmazsa oradan bakabilirsiniz. Şöyle hassasiyete geçelim. Bu emülatör hassasiyeti beyler. Şöyle kodunu vereyim. Eğer kod çalışmazsa buradan tek tek yapabilirsiniz zaten. Çok kısa bir şey beyler. Bunlar için bence üşenmeyin. Emülatör de şey, e, mobil de şöyle göstereyim. Beyler iki parmak, üç parmak, dört parmak, jiroskoplu, jiroskoplu herkes kullanabilir. Yine şöyle yavaş yavaş göstereyim. Durdurup alırsınız. Abi kod ver falan yazmayın çünkü kod verirsem diğer kodlar çalışmıyor. Yine kod vereceğim de çalışanlar alabilir. Ama çalışmazsa da, e, durdurup tek kendiniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi beyler herkes oynayabilir bunu, tablet, telefon. Bu da böyle arkadaşlar. E, onun dışında bu taraflar yani kendi kişisel yerim. Ben yine hızlı hızlı göstereyim burayı. Nişangah, kırmızı nişangah kullanıyorum arkadaşlar. Diğerini de şöyle göstereyim. Yani kırmızı nişangah tavsiye ederim. Harbiden güzel bir şey. Dur ben kendi hassasiyetime geçeyim. Yoksa sıkıntı çıkacak. Beyler umarım videomuz hoşuna gitmiştir. Hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi arkadaşlar atla tırmanı siz de yapımını istiyorsanız bu videoya güzel bir like gelirse aşağıda da bir tane yorum ba-, başlatırım arkadaşlar. Atla tırman videosu gelsin mi diye. Oraya yani evet ya da hayır yazarsanız mutlu olurum. Aşağıdan kanala abone olup bir de like bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.